4000 sayfa kitap okuyacağınız şekilde bir proje, bir program geliştirdik. Bugün itibariyle de bu projemizi başlatıyoruz. Bu kapsamda sizlere birer de inceleme defteri yaptırdık. Bu 80 sayfadır. Siz okuduğunuz her kitabın kısacık bir özetini buraya çıkaracaksınız. Defterin birer sayfasına işleyeceksiniz. Bu şekilde hem okuduğunuzu, öğrendiğinizi ifade etme, yazıya dökme imkanı bulacaksınız. Öğretmenleriniz de bu şekilde sizleri takip edecekler. Bu performansınızı ölçecekler. Artı yıl sonunda da bunu karne notlarınıza belli ölçüde yansıtacaklar. Ben sizlerin bu projeye çok böyle üst seviyede katılacağınızı, değil günde 10 sayfa, belki 20, belki 30 sayfa kitap okuyacağınıza inanıyorum. Sizlerin hem bizleri hem öğretmenlerinizi hem büyüklerinizi, annenizi, babanızı mutlu edecek çok başarılı bir dönem geçireceğinize inanıyorum. Hepinize hayırlı olsun diyorum. Bugün itibariyle biz bu defterleri sizlere dağıtıyoruz çocuklar.
Çayeli ilçesi olarak Rize'nin eğitimde öncü ilçesiyiz. Eğitimde en başarılı olmamız gerekir. Kampanyaya katıldık. Çayeli Kaymakamlığı, Belediyesi, Milli Eğitim el ele vererek bütün öğrencilerimizin daha çok okumasını sağlamak istiyoruz. Günde en az 10 sayfa ama siz lise 2. sınıftasınız. 100 sayfa dahi okumanız gerekir. Okuyabileceksiniz, okuyacaksınız. Okuduğunuz her eserin daha sonra dağıtacağımız bu defterlere kitabın adı, kitaptaki kişiler, özellikler, kitapta geçen olayların yeri ve zamanı, eleştirilerinizi yazacaksınız. Ve bu arada hem bilgi sahibi olacaksınız, hiç fark etmeden çok mutlu ve çok bilgili gençler olacaksınız. Hedeflediğiniz her şeyde ulaşacaksınız diye düşünüyorum. Onun için kampanyaya sizlere de kattık. Sizlere kitap inceleme defterlerini dağıtacağız. Okuyacağınız her kitap size, ailenize ve gelecekteki meslek hayatınızda, hatta gelecekteki çocuklarınıza dahi mutluluk olarak size dönecektir diye düşünüyorum ve kampanyamızın hayırlı olmasını diliyorum.
Yararlı bir şey. Çünkü eğitime destek geleceğimiz için bizim çok önemli. Şu an okumamış insanlar mesela cahilliğinden dolayı Türkiye'nin başına büyük işler açabiliyorlar. Bu nedenle kitap kampanyası ülkemizin geleceği için çok önemli.
İnşallah diğer arkadaşlarıma bir kaynak olur. Gelecekteki hayatımızda bize bir katkı sağlar.